الزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. İmtihan potasında bizi cevher et, bizi
Biraz daha geniş.
Evet, e, bugün e, Çanakkale Destanı'nın yazıldığı topraklardayız. elli yedinci Alay Vefa Yürüyüşü için Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlerimizle beraber buradayız. Gençlerimiz akşam burada konakladılar. Biz de hep beraber. Yine e, burada çorba dağıtımı ve ardından da e, sabah namazıyla beraber yürüyüş, elli yedinci Alay'ın yaptığı gibi bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Amacımız e, gençlerimize, bu ülkenin gençlerine Çanakkale Destanı'nı, Malazgirt'teki zaferleri, Dumlupınar'daki, otuz Ağustos'taki, Sakarya'daki destanları, on beş Temmuz destanlarını unutturmamak, hatırlatmak, bu toprakların ne kadar kıymetli olduğunu, bu vatan için binlerce şehidin verildiğini anlatmak ve bunları yaşamalarını sağlamak. Özellikle gençlerimiz burada şartları görüyor. Çadırlarda konaklıyor izcilerimizle beraber, gençlerimizle beraber. Gençlerimiz burada bu atmosferi görüyor. O zamanki yapılan mücadelenin zorluklarını, yaşananları hissediyor. Amaç, amaç bu toprakların gücünü, nasıl bir mücadele verildiğini anlatmak. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bunu sürekli gerçekleştiriyoruz. Ve aynı zamanda biz Türkiye'nin dört bir yanından gençlerimizi Çanakkale gezileriyle beraber buraya taşıyoruz.